0-0'lık bir beraberlik, mücadele gücü yüksek bir karşılaşma. Oyuncular da değerlendirmelerde bulundular. Dilerseniz alınan bir puan ve oyunu sizden dinleyelim. Neler söylersiniz?
Öncelikle bu maçı Omar için kazanmamız gerekiyordu. Bunu beceremedik ve bunun için bütün hepimiz çok üzgünüz. Maça başlamadan önce istekli, hazır ve maçın bilincinde olan bir oyuncu grubuyla sahaya çıktık. Yalnız ilk 45 dakika için tamamen savunma yapan bir takımla karşılaştık. Burada da 3. bölgede, hücum bölgesindeki bütün varyasyonlarımızı denedik ama sonuç alamadık ilk devreyle ilgili. 50-51. dakika Emre'nin kırmızı kart görmesiyle yaklaşık bir 45 dakika 10 kişi oynadık. Bu da oyunun içerisinde bize belli oyunculara fazla yük bindirdi. Rakibimizin bundan sonraki kırmızı kart olayından sonra hücum edeceğini düşünerek biz de daha çok oynamaya ve hücum etmeye çalıştık. Maalesef 3-6-1 şeklinde devam eden bir oyunda kapanan takımı açamadık. Bunlar tabii ki Galatasaray için bir bahane değil. Elimize geçen fırsatları değerlendirebilseydik ki bu savunmada ancak bu kadar fırsat yaratılırdı. O yüzden kaybedilen puanlar olarak düşünüyorum. Rakip takım bir puan için gelmişti anladığımız kadarıyla. Bizim için kaybedilen 2 puan ama.
Hocam uzun bir süre 10 kişi oynadı Galatasaray. Bunun dışında Falcao oyuna girdi, sakatlanarak kenara geldi, dışarı çıktı. Emre'nin kırmızı kartından sonra oyuna hamleniz etkilendi mi ve Falcao'nun çıkışı hamlelerinizi etkiledi mi ve Falcao ile ya da doktorla Yener İnce ile konuşma fırsatı buldunuz mu? Son durumu merak ediliyor.
Tabii ki yani sonuçta hamle oyuncusu olarak ikinci devrenin başında oyunu alıyorsunuz. Aynı yerden sakatlandığını söyledi. Doktorlar herhalde daha sağlıklı bilgiyi yarın sizlere vereceklerdir. Tabii ki etkiledi. Yani sonuçta hamle oyuncusu olarak içeride tuttuğumuz ve oyunu çözebilecek tarzda düşündüğümüz bir oyuncuydu. Çıktıktan sonra zaten 50. dakikada işte 51. dakikada Emre'nin de kırmızı kart görmesiyle oyunda dediğim gibi yani belli oyunculara çok fazla yük bindi. Tabii ki etkiledi.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Karşılaşma sonrasında Levent Hoca'nın görüşleri de bu şekildeydi.